Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mevtcan Bahar ve bugün de karantinada oturup nasıl bir gerizekalılık yapsam acaba bugün diye düşünürken muazzam bir fikir buldum. Bu fikri sizinle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Deep Web adında belalı, korkunç İnterneti bir buzdağı olarak düşünün. Deep Web oranın görünmeyen kısmı. Öyle bir bataklığın içine gireceğim. Ve Deep Web'den kendime bir hırsız tutacağım. Evimi soyduracağım. Bakalım neler olacak. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar siz sakın ola ki Deep Web'e girmeye çalışmayın lütfen. Ben giriyorum. Hadi ben geri zekalıyım. YouTuber'ım, para için giriyorum. <laughs> Siz girmeyin arkadaşlar. Belanın ta adresi diyeyim size ben. Şu an sırf Deep Web'e girdim diye tüm Rus mafyaları beni izliyor olabilir. Ama sıkıntı yok. Bilgisayarımın şifresi var girişte 4 haneli. Ve webcam'ime bir tane elektrik bandı yapıştırdım. Güvenlik önlemlerini aldım. Sırf sizin için arkilerim. Dilerseniz size biraz Deep Web'in karanlık yüzünü göstermek istiyorum. Ben en son seviyedeyim. Bilenleriniz vardır. Deep Web'de seviyeler var. Ben bu seviyelerin en üstündeyim. Yani en karanlık belalı yerdeyim. Gelin bir bakalım hadi. Gördüğünüz gibi şu anda Deep Web'deyiz. Kameralara erişebiliyoruz. Bakın Interpol veri tabanına erişebiliyorum. Beni öyle boş bir adam sanmayın. Şu an Interpol'den kim o, Enes Batur mu? i8 mi ne o? Dur dur dur. Adamı taradılar, lav ettiler. Hemen FBI'ye bildireyim şuradan deminki olayı. Evet, vatandaşlık görevimi yaptım. Şimdi videomuzun konusuna geçelim efendim. Arkadaşlar nükleer santrallere falan erişebiliyoruz. Şuradan mesela Çernobil'i ben kapattım şu anda. Çernobil'de nükleer mükleer yok artık. Dünyamız güvende. Buradan Bitcoin kasıyorum. 20 Bitcoin'im var şu an. Yalancı falan demeyin yani bana. Bakın kazılıyor yazıyor. Şu anda Deep Web marketlerine girip kendime bir hırsız tutacağım ve size bunu an ve an göstereceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Bir hırsız tuttum kendime ve adam bana WhatsApp'ını verdi. WhatsApp'tan görüşelim kardeşim, daha sağlıklı olur dedi. Şimdi onunla görüşeceğiz. Yalancı falan demeyin bana. Gördüğünüz gibi Deep Web hırsız. Ben sizin için bu tehlikeleri göze alıyorum. Videoya bir like atmıyorsunuz ve yalancı diyorsunuz bana. Puh! Neyse arkadaşlar biraz gerildim, kusura bakmayın, size patladım. Profil fotoğrafında şöyle bir şey var. Gerçekten ürkütücü bir hale almaya başlıyor şu anda video. Hello yazdım. Ufak tefek bir İngilizcem var. Konuşmaya çalışacağım. Hadi cevap ver. Çevrim içi oldu. Çevrim içi oldu arka. Yazıyor. Bu sohbette gönderdiğiniz mesajlar uçtan uca şifrelemeyle cevap geldi. Selam kral yazdı. Arkadaşlar Deep Web'ten tuttuğumuz hırsız Türk çıktı. Şu an Instagram ayakkabı satıcı sayfasıyla konuşuyorum sanki. Selam hocam, Türk müsün? İnanamıyorum. İnanmak istemiyorum ya da. Çok zor, çok zor. Yazıyor arkadaşlar, çok gerildim şu an. Evet karşım sen dedi. Bir saniye. Ben Türk'üm diyemem çünkü beni bulmasın arkadaşlar. Ben Türk değilim abi. Papua Yeni Gine'de yaşıyorum. Şu an ellerim titrediği için tam yazamıyorum. Abi bir hırsızlık işi vardı ama yazamıyorum arkadaşlar, ellerim titriyor. Ya Mertcan niye böyle işlere atılıyorsun bu? Türkçe nasıl yazıyorsun kardeşim o zaman? Adam arkadaşlar şu an benim yerimi öğrenmeye çalışıyor. Yazıyorum işte abi.
Tabi yardımcı olalım yazdı. Yardımcı olalım yazdı. Hırsızlık yapacak bildiğiniz. Türkiye'deki arkadaşıma şaka yapmak istiyorum. Evine girip eşya çalar mısınız? Kendi evim olduğumu söylersem Rus mafyaları girer işin içine. Abi bir şey yolladı bu adam. Bu ne? Pardon diyor. Adam aynı zamanda arka tarafta kirli işlerini yapıyor ya. Bir yandan da telefonumda 155'i tutayım. Herhangi bir şey olursa hemen aramak için. Kardeşim yaparız sorun değil dedi. Kaç para peki abi? Ama biraz pahalıya patlar demiş arkadaşlar. Tabi kolay değil, hırsızlık sonuçta. Kaç para abi söyle. Normalde Bitcoin çalışıyor. Bitcoin'le çalışıyormuş normalde. Yap bir güzellik be kral. Bakalım bir pazarlık da yapacağız arkadaşlar. Çünkü videonun gelirinden daha fazla yollamak istemiyorum. Ama sana TL fiyatı vereyim, 825 TL olur demiş. Tamamdır abi. Adresi atıyorum. Bekliyorum. Arkadaşlar şimdi adresimi göndereceğim ve detayları sizinle paylaşacağım. Tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar şu anda inanmayacağınız bir şey oluyor ve hırsız beni arıyor. Şöyle göstereyim, gerçekten deli korkuyorum şu anda. Ama açacağım. Açacağım abi. Madem bir videoya girdik. Alo.
Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ev soyulacak bir arkadaş vardı. Sen misin?
Evet abi, ev soyulacaktı da bizim. 825 lira göndermiştim ben sana.
Şu çayımı da koyayım.
O ses ne abi? Kapıyı mı zorluyorsunuz şu an?
Çay çay çay. Çay kral çay çay.
Ne oldu abi? Soydunuz mu?
Ben bu adrese baktım. Beşinci katta gözüküyor yani. Ben sana birinci kat tarifesi verdim.
Nasıl olacak abi şimdi?
Şimdi sen şöyle yapacaksın. Sen şimdi sana verdim hesap numarasını.
Evet.
Bir 2000 lira daha atacaksın.
2000 lira da abi. Tamam.
Aynen. 2000 lira daha yapacaksın. Biz onu beşinci kat tarifesine çekeceğiz.
Tamam. Tamamdır abi. Şimdi gönderiyorum ben.
Heh, tamam çabuk ol ama çünkü bankalar kapanıyor.
Tamam. Tamamdır abi. Görüş. Mağaza kapanıyor derken abi.
Yok yok bankalar kapanıyor.
Bankalar. Ha tamam abi. Tamam. Senin galiba burnunda et var.
Ses değiştirme programı kullanıyorum kardeşim.
Ses değiştirme programı kullanıyorsun abi.
Aynen aynen kralım.
Tamamdır abi. Teşekkür ederim. Tekrardan konuşuruz. Gönderiyorum parayı şimdi.
Tamam.
Arkadaşlar adamlar dolandırıcı galiba. Çünkü ben 5. katta oturmuyorum ama 5. katta oturuyormuş, bir ek ücret daha istedi. Dolandırıldığımıza göre şimdi ne yapacağız? Adamın istediği 2000 lirayı göndereceğiz. Gönderelim hemen. Evet, 2000 lirayı daha gönderdik. Şuraya bir gizli kamera tarzında kamera kuracağım. Ben uyurken de çekebilsin diye. Artık bize beklemek düşüyor. Tekrardan görüşürüz zaten arkadaşlar. Bay bay. Kameramızı kurduk. Şimdi ben biraz uyuyacağım. Bakalım kimse gelecek mi arkadaşlar? İyi geceler diliyorum. Kamera açık kalacak.
Üşüyecek hep, camı açık bırakmış ya. Ulan gerizekalılar, geçen de bizim hacker arkadaşa kaptırmışlar 4000 lira. <laughs> Bu da para eder ha. Arkadaşlar yeni uyandım fakat kamera yerinde yok, telefondan çekiyorum şu anda da bunu. Başardık, hırsız evimize girdi, artı olarak 2825 lira civarı bir para kaybettik. Biraz belim ağrıyor, nedenini anlayamadım ama bayılmış gibi uyudum vallahi, sanki darbe yemişim. Hedefimize ulaştık, hem dolandırıldık hem mallarımız çalınmış, bayağı bir şey çalmış. Çok mutluyum şu anda, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla dolandırılma videosu için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.